Evet arkadaşlar, şimdi bugün sizlere molden bahsedeceğim. Mol arkadaşlar kimyada en çok kullanacağımız yerlerden bir tanesidir. Mol kavramı arkadaşlar bakın bizim için çok önemli. Mole baktığımız zaman e, müfredatta mol diye bir konumuz var. Ö S Y M molden bir soru sorar mı? Hayır. Ö S Y M mol başlığı adı altında bir soru sormaz. Ancak Ö S Y M molü kullanır mı? Molü birçok yerde kullanır. Nerede kullanır? Karışımlarda kullanılır arkadaşlar. Molarite, molalite, koligatif özelliklerde kullanır. Entalpide kullanır. Hızda, dengede, her yerde, özellikle gazlarda her yerde kullanır. Bu durumda baktığımız zaman arkadaşlar molden mol başlığı adı altında soru gelmez ama molü kullanan beş altı tane soru gelebilir. Bundan dolayı mol çok önemli. Mol hesaplamalarını çok iyi yapabilmelisiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim mol neymiş? Mol aslında konu olarak çok basittir ve tamamen oran orantıya dayanır. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Avogadro sayısı kadar olan kümeye biz ne diyoruz? bir mol diyoruz. Avogadro sayısını biz arkadaşlar genellikle N A ile gösteririz. N A tane olan bir moldür arkadaşlar. Ve N A tane dediğimiz şey de altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Arkadaşlar N A sayısının değeri altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçtür. Ve N A tane bir mol ise arkadaşlar N A tane bir mol ise sıfır iki N A tane kaç moldür gibi bir şey gelse karşımıza. Hemen şurayı kapatın arkadaşlar. Şurasını N A tane. Buraya bir molü koyduğunuz zaman o zaman sıfır iki çarpı bir molden ne gelecek arkadaşlar? sıfır iki mol gelecek. Aynı şekilde sıfır yetmiş beş N A tane demek nedir arkadaşlar? sıfır yetmiş beş moldür. Bakın arkadaşlar altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane bir mol ise üç nokta sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç tane. Yani bunun yarısı sıfır beş moldür arkadaşlar. bir nokta sekiz yüz iki çarpı on üzeri yirmi üç tane de sıfır üç mol olarak karşımıza gelir. Arkadaşlar mol baktığımızda şu şekilde küçük n harfi ile simgeleriz. Mol M bölü M A. M nedir arkadaşlar? Burada verilen M bize verilen ya da istenen kütledir. Örneğin bana dese ki şu kadar bileşiğin molü ne kadar? Yani X gram bileşiğin molü ne kadar diye sorduğumda işte oradaki X budur arkadaşlar. Verilen ya da istenen kütle M A dediğimiz şey arkadaşlar. Bakın burada molekül kütlesi deniyor. Ya hayır arkadaşlar, molekül kütlesi falan değil. M A bir molünün kütlesidir. Şimdi molekül olmayan bileşikler de var. O yüzden bu şekilde bir kısıtlama yapmıyoruz. Molekül kütlesi yerine de geçebilir, yeri gelir. Ama M A molekül kütlesi değil, bir molünün kütlesidir arkadaşlar. Bakın molekül yapılı bir bileşikte molekül kütlesi yerine geçer. Ama iyonik bağlı bir bileşik molekül olmadığından dolayı molekül kütlesi yerine geçmez. O yüzden ne diyeceğiz direkt? Bir molünün kütlesi diyeceğiz M A. Arkadaşlar bakalım iki gram kalsiyum kaç mol şeklinde bir ifade kullanmışız. Arkadaşlar mol dediğimiz şey bize ne vermiş? iki gram. E, M A kalsiyum vermiş kırk. O zaman iki bölü kırktan sıfır nokta sıfır beş mol şeklinde ifade edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bir mol sülfürik asit lazım. bir mol bileşiğin içerisine baktığımızda bir mol bileşikte baktığım zaman bir mol sülfürik asitin içerisinde dört mol oksijen, bir mol kükürt, iki molde ne var arkadaşlar? Hidrojen var. bir mol sülfürik asit içerisinde toplamda ne var? yedi mol atom var. Bu durumda şöyle bir oran orantıya gidebilirim arkadaşlar. X mol sülfürik asit içerisinde dört X mol oksijen, X mol kükürt, iki X mol hidrojen. Toplamda yedi X mol atom var şeklinde ifade edebiliriz. Şimdi arkadaşlar ben burada direkt gene aynı bileşikten devam etmek için sülfürik asitin M A'sını sordum. Şimdi bir molünün kütlesi, M A dediğimiz şey neydi? bir molün kütlesi. bir molün kütlesi ise bir mol H iki S O dört bileşiğinde dört mol oksijen varsa, oksijen M A'sı on altı ise dört çarpı on altıdan arkadaşlar buradan altmış dört gram gelecek. bir mol kükürt otuz iki gramsa otuz iki ile çarptığım zaman otuz iki gram buradan gelecek. bir mol hidrojen bir gramsa arkadaşlar, şurada da iki mol hidrojen olduğu için iki ile çarptığım zaman iki gram da buradan gelecek. Toplam bileşiğin kütlesi o zaman nedir? doksan sekiz. Yani bileşiğin bir molünün kütlesi doksan sekiz. Sülfürik asitin arkadaşlar H iki S O dört bileşiğinin M A'sı buradan ne gelecek? doksan sekiz. Şimdi arkadaşlar ben şurada birkaç tane soru yazdım. Bakalım ne diyor? sıfır nokta sekiz mol atom içeren alüminyum klorür bileşiği M A'yı sormuş bize. Arkadaşlar bakın sıfır nokta sekiz mol atom içeren alüminyum klorür yirmi altı nokta dört gram ise M A kaçtır? Önce burada bize atom içeren gibi bir ifade kullanıldığında bileşiğin molü değildir bu. Bileşiğin molünü bulmamız lazım. Bileşikteki toplam atomu vermiş. O zaman ne yapacağız? Şuradaki mantığı kullanalım arkadaşlar. Şuradaki mantığı kullanalım. Ne diyelim? X mol alüminyum klorürde arkadaşlar üç X mol alüminyum şey klor var arkadaşlar.
Şuradan da X mol alüminyum. Topladım. dört X mol atom. Bu neye eşitmiş? Şurada bana söylüyor. sıfır nokta sekiz mol atoma eşitmiş. Bu durumda dört x eşittir sıfır nokta sekiz ise x buradan sıfır nokta iki mol olarak gelecek. Demek ki benim bileşim ne kadarmış? sıfır nokta iki mol. Şimdi mol eşittir M bölü M A. Molüm ne kadar arkadaşlar? sıfır nokta iki eşittir. M'i vermiş bana yirmi altı nokta dört bölü M A. Buradan arkadaşlar M A'mız ne geliyor? Şu sıfır, şu virgül götürse iki yüz altmış dört bölü ikiden yüz otuz iki gram şeklinde geliyor. Demek ki alüminyum klorür bileşiğinin M A'sı neymiş? yüz otuz iki gram. Aynı şekilde bir soru daha yazdım. Burada diyor ki bana beş N A tane atom içeren beş N A tane atom içeren C dört H altı bileşiği yirmi yedi gram ise M A C dört H altı ne, nedir? Arkadaşlar dikkat, şu beş N A tane demek ne demekti? Arkadaşlar şurası beş mol atom. Aynı mantığı yapalım. X mol C dört H altıda altı X hidrojen, dört X karbon var. Topladım on X. Bu da arkadaşlar beş ise buradan X eşittir kaç gelecek? sıfır nokta beş mol. Şimdi bakalım. Yani neymiş? sıfır nokta beş mol C dört H altı yirmi yedi grammış arkadaşlar. sıfır nokta beş mol C dört H altı yirmi yedi gramsa hemen mol eşittir M bölü M A dediğim zaman sıfır virgül beş eşittir yirmi yedi bölü M A. Buradan arkadaşlar M A kaç gelecek? elli dört gelecektir. Demek ki C dört H altı bileşiğinin bir molün kütlesi ne kadarmış? elli dört grammış. Bir tane daha soru yazdım arkadaşlar. sıfır nokta üç mol kalsiyum hidroksit kaç gramdır? Bize ne lazım burada? Mol eşittir M bölü M A ise bana bunu soruyor. Sorduğu şey kütle. Molü vermiş, M A lazım. M A dediğimiz şey neydi? bir molün kütlesi. Bu durumda Kalsiyum hidroksite baktığımız zaman şuradan arkadaşlar iki mol hidrojen, şuradan iki mol oksijen, şuradan ise bir mol kalsiyum gelir. Çarpı bir çarpı on altı çarpı kırk arkadaşlar. Ne yaptı buradaki kütlemiz? Şurayı toplarsak arkadaşlar yetmiş dört gram. O zaman burada yerine koyalım. sıfır virgül üç eşittir yetmiş dört bölü arkadaşlar ne diyeceğiz? Özür diliyorum. M bölü yetmiş dört. Buradan da M eşittir arkadaşlar yirmi iki nokta iki şeklinde gelecektir. Bu şekilde. Arkadaşlar bakın tamamen oran orantı yapıyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Buradaki mantık kolay. Sakın e, telaşa kapılmayın arkadaşlar. Sadece soru senden ne istiyor, ne veriyor. Bunlara dikkat edin. Şimdi birkaç tane daha soru yazacağım arkadaşlar. Onları çözelim. Evet arkadaşlar, az önce molden bahsetmiştik. Mol ile ilgili iki tane daha soru yazdım. Ondan sonra da mol hacim ilişkisinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Önce bir sorulara bakalım. Birinci sorumuz bize ne diyor arkadaşlar? Metan ve etandan oluşan sıfır nokta beş mollük karışım on iki nokta iki gram ise karışımın molce yüzde kaçı metandır şeklinde bize ifade etmiş. Arkadaşlar bize burada M A'ları vermiş, kütleyi vermiş ve karışımı vermiş. Arkadaşlar bakın ben şunu bilmiyorum. Sadece bildiğim C H dört artı C iki H altı. Ben buna arkadaşlar X mol desem buna da sıfır virgül beş eksi X mol şeklinde ifade etmem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burayı hallettikten sonra bilmemiz gereken bir şey daha var. Mol eşittir N bölü M A. Arkadaşlar N eşittir mol çarpı M A şeklinde gelir. E bu durumda bana ne lazım? Molleri biliyorum. O zaman M A'lar lazım. C H dördün M A'sı arkadaşlar M A C H dört eşittir on altı. M A etan C iki H altı eşittir arkadaşlar otuz. Bu durumda hemen kütleyi vermiş. Bunları mollerini M A'larıyla çarparsam kütleyi bulurum arkadaşlar. on altı x artı sıfır virgül beş eksi x çarpı otuz arkadaşlar neymiş?
on iki nokta iki. Buradan ne geliyor arkadaşlar? Şunu şuradan çıkarttığımız zaman eksi on dört x artı on beş eşittir on iki nokta iki. Onu bu tarafa, bunu bu tarafa atarsak arkadaşlar buradan on dört x iki nokta sekiz gelir. X de buradan sıfır virgül iki mol olarak karşımıza çıktı. Demek ki arkadaşlar şurası sıfır nokta iki mol. E bu durumda burası da sıfır virgül üç molmuş. E bana neyi soruyor? Molce yüzde kaçı C H dörttür. Şurayı soruyor arkadaşlar. E ben şunu biliyorum. Yüzde yüzü sıfır virgül beş ise sıfır virgül iki x derim. Buradan da x arkadaşlar ne gelir? Yüzde kırk şeklinde gelir. Demek ki molce yüzde kırkı neymiş? Metanmış. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Buraya x, buraya sıfır virgül beş eksi x dedik. Ha buraya x, buraya y de diyebilirdik. İki bilinmeyenli bir denklem olurdu. İki tane denklem yakalardık arkadaşlar. X artı y eşittir sıfır virgül beş. on altı x artı otuz y on iki nokta iki derdik. Taraf tarafı toplayıp çıkarttığımız zaman gene bulurduk arkadaşlar. Şimdi şuraya bakalım. Burada neyimiz var? sıfır virgül beş mol atom içeren, metandaki kadar hidrojen içeren H iki O kaç gramdır şeklinde ifade etmiş. Şimdi ben anladım burada şu. Az önce size dedim ki bakın soru bana ne veriyor, benden ne istiyor? Verdiği şey sıfır virgül beş mol atom içeren C H dört. Ne istiyor? sıfır virgül beş mol atom içeren C H dörtteki kadar hidrojen atom içeren H iki O kaç gramdır? Bakın verdiği şeyle istediği şeylere dikkat edeceğim. Önce ne vermiş? Bunu istediği şey buradaki hidrojenlerin eşit olduğunu söyleyip bunun kütlesini benden istemiş. Bu durumda o zaman önce bunun kaç mol hidrojen içerdiğini bulalım. Ne diyelim arkadaşlar? X mol C H dörtte dört X hidrojen arkadaşlar, X karbon varmış. beş X arkadaşlar kaçmış? sıfır virgül beşmiş. X buradan ne geldi? sıfır virgül bir. Demek ki burası sıfır virgül dört molmuş. O zaman arkadaşlar devam edecek olursak Y mol H iki O'da Y mol oksijen arkadaşlar, iki Y molde hidrojen var. E bu da neye eşitmiş arkadaşlar? Bana buradan söylüyor sıfır virgül dörde. Bu durumda Y nedir arkadaşlar?
sıfır virgül iki mol geldi. Hemen işlem yapacak olursak mol eşittir M bölü M A. Molü biliyoruz artık, sıfır virgül iki eşittir M bölü H iki O iki buradan on altı buradan on sekiz. Buradan arkadaşlar M eşittir üç nokta altı gram şeklinde gelir. Arkadaşlar molde kavramlar önemli. Verdiği ve istediği şeylere dikkat edin. Eğer ki verdiğini ve istediğini net bir şekilde yerine koyup işlemini yaparsan arkadaşlar hiçbir problem kalmaz. Şimdi gelelim mol hacim ilişkisi. Burada dikkat edilecek en önemli nokta. Bakın daha mol hacim ilişkisinde şu hacimdir bu hacimdir demeden not verdim. Bu notun ne arkadaşlar? Mol hacim ilişkisi sadece gazlar için geçerlidir. Hatırlayın, birleşen hacimler kanununda orada da sadece gazlar için geçerliydi. Şimdi arkadaşlar normal şartlar altında, yani N Ş A'da, burası önemli. Sınıfta sizlere devamlı söylüyorum. Diyorum ki N Ş A'da dediğim zaman bana normal şartlar altında demeyin. Arkadaşlar N Ş A'da dediğimizde bilmeniz gereken, söylemeniz gereken şey şudur. sıfır santigrat derece sıcaklık, bir A T M basınç altında dememiz gerekiyor. Değerleri söyleyin. Değerleri bilmezseniz işlem yapamazsınız. Evet arkadaşlar sıfır santigrat derece sıcaklık, bir A T M basınç altında diyor ki bana bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar. Bu durumda mol eşittir litre bölü yirmi iki virgül dört şeklinde bir oran gelir ve sıfır virgül beş mol on bir nokta iki, yani bir mol yirmi iki virgül dört ise yarısı on bir nokta ikidir. iki mol yani iki kat arkadaşlar kırk dört nokta sekiz litredir. Bakalım. Örneğin N Ş A'da sekiz nokta doksan altı litre hacim kaplayan S O üç gazı kaç gram şeklinde ifade etmiştir. O zaman bize ne lazım? Mol lazım. Bunu şu şekilde yapabiliriz. bir mol yirmi iki virgül dört litre ise sekiz virgül doksan altı litre X mol gelir. Buradan da X arkadaşlar sıfır virgül dört mol gelir. Ya da mol eşittir sekiz virgül doksan altı bölü yirmi iki virgül dört dediğim zaman gene sıfır virgül dört molü bulurum. E molü buldum arkadaşlar. Mol eşittir M bölü M A. M A'sı nedir? S O üçün otuz iki. üç çarpı on altı kırk sekiz daha şurası seksen. Buradan da M ne gelecek arkadaşlar? otuz iki gram gelecektir. Bir soru daha yazdım arkadaşlar. Bu soruda bana diyor ki N Ş A'da yani sıfır santigrat derece bir atmosfer basınç altında Hacimlerini büyükten küçüğe sıralayınız arkadaşlar. Hacimlerini büyükten küçüğe sıralayınız. sıfır virgül beş mol flor, sıfır virgül yetmiş beş mol klor, sıfır virgül sekiz mol brom, sıfır virgül altı mol iyot arkadaşlar. Şimdi mol hacim ilişkisinde böyle bir soru geldiğinde burada bir çeldiricilik vardır. Nedir o? Sadece gazlar için. Gazlarda ben hacim ilişkisi yaparım. Ama ben şunu biliyorum. Flor N Ş A'da gaz, klor gaz, brom sıvı, iyot ise arkadaşlar katıdır. Bu durumda baktığımızda arkadaşlar iki büyük, bir büyük, şu sıfır virgül sekiz mol sıvı olduğu için büyük alabiliriz. üç büyük, dört şeklinde ifade etmem gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Soruda bize fiziksel hallerini vermez. N Ş A'da der ve ben N Ş A'da arkadaşlar onun hangi fiziksel halde olduğunu şu tarz bir soru soruyorsa bilmek zorundayım arkadaşlar. Periyodik cetvel bilgisi. Şimdi gelelim. Oda koşullarında. Oda koşullarında normal şartlar altında dedik. Normal şartlar altında neydi? sıfır santigrat derece bir atmosfer basınç altında. Oda koşullarında ise arkadaşlar yirmi beş santigrat derece bir A T M basınç altında bir mol gaz yirmi dört nokta beş litre hacim kaplar arkadaşlar. Buradan da mol litre bölü yirmi dört nokta beş şeklinde gelir. iki mol gaz kırk dokuz litre, sıfır nokta beş mol gaz on iki nokta yirmi beş litre olarak karşımıza çıkar. Soru yazdım bir tane, diyor ki oda koşullarında dört nokta dört mol atom içeren C üç H sekiz gazı kaç litre hacim kaplar? O zaman ne demiş bana? Bakın ne veriyor ne istiyor. Verdiği şey toplam atom sayısı. Bu durumda ne yapalım? X mol C üç H sekiz. Şuradan sekiz X mol hidrojen. Şuradan arkadaşlar üç X mol karbon. Topladım. on bir X mol atom eşitmiş neye? dört nokta dörde. Buradan arkadaşlar X eşittir sıfır virgül dört mol gelir. Şimdi bir mol yirmi dört nokta beş litre ise sıfır virgül dört mol arkadaşlar buradan ne gelir? dokuz nokta sekiz litre şeklinde gelir. Ya da dediğim gibi mol eşittir litre bölü yirmi dört nokta beş şeklinde söylersem sıfır virgül dört eşittir litre bölü yirmi dört nokta beş, gene buradan litre. Bununla bunu çarparız arkadaşlar. O da yine dokuz nokta sekiz litre şeklinde gelir. Arkadaşlar şimdi atomik kütle birimine geçeceğiz. Atomik kütle birimini de hallettikten sonra molle alakalı biraz daha